Evet. Bakteri ve arkelerin ikinci kısmından devam edelim. Şimdi tabii bakterilerin ilk oturumda şeye değinmiştik. İşte genel yapısı nedir ne değildir ve en son beslenme şekillerine göre ototrof, heterotroflar, simbiyozlar şeklinde ifade etmiştik. Yani birlikte yaşayanlar baklagillerin köklerinde ve nerede? İşte bizde kalın bağırsakta B ve K vitaminleri üreten bakterilerden bahsetmiştik. Şimdi solunumlarına göre bir bakalım. Solunumlarına göre de zorunlu aerob bakteriler. Ne demek? Arkadaşlar air hava, işte oksijen aklımıza gelsin. Zorunlu air, yani zorunlu olarak oksijenli solunum yaparlar. Ve sadece oksijenli ortamda yaşarlar. Oksijensiz ortamda yaşayamazlar. Tamam mı? Bunlar da mezozom dediğimiz yapılar söz konusudur ama bu bir organel değildi biliyorsunuz. Zorunlu anaerob bakteriler var. Ne demek? Zorunlu olarak oksijensiz solunum yapanlar bunlar arkadaşlar. Ve metabolik aktiviteler için gerekli olan ATP ihtiyaçlarını sadece oksijensiz solunum yaparak karşılarlar. Ki sorularda karşımıza çıkar işte ağzı açık bir deney tüpünde işte zorunlu aerob bakteriler daha çok deney tüpünün üst kısmında, zorunlu anaerob bakteriler ise deney tüpünün alt kısmında toplanır deriz. Bir de fakültatif bakteriler var. Fakültatif hem oksijenli hem de oksijensiz yapabilen demektir. Bunlar da ikiye ayırırız kendi içerisinde. Geçici aerob bakteriler. Geçici aerob. Yani geçici olarak oksijenli solunum yapıyorlar. O zaman normali ne? Normalde oksijensiz solunum yapıyorlar ama kısa süreli oksijen şöyle kısa süreli oksijenli ortamda da yaşayabiliyorlar. Tamam mı? Bir de geçici anaeroblar var. Normalde oksijenli solunum yapıyor. Geçici olarak da oksijensiz solunum yapabiliyorlar demek. Bunlar deney tüpünün gerekli durumlarda her tarafında ne yapabilir? Bulunabilirler arkadaşlar. Bakalım hemen mesela. 3 tane bakteri grubu var. Tüplerde nasıl yerleşir bunlar? Aerob oksijenli solunumu deney tüpünün en üstünde birikecek. Anaerob oksijensiz solunumda oksijenli ortamda yaşayamıyordu. Deney tüpünün altında. Geçici anaeroblar ise her yerde arkadaşlar birikecektir. Dolayısıyla ne deriz? 3 her yerde olacak. 1 yukarıda, 2 de aşağıda olacak. Dolayısıyla cevabımız burada ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Evet, yani bakterilerle ilgili ifade edeceklerimiz bunlar. Şimdi örneklerimize bir bakalım. Antibiyotik ve bazı kimyasal maddelere dirençli olmayı sağlayan enzimleri içerir. Neydi bu arkadaşlar? Hangisinin tanımı verilmemiştir? Bakıyorum. Plazmit eledim. Bakterinin birbirlerine ve yüzeylere tutunmasını sağlar. Pilus. Aktif hareket kamçığı. Tür içi çeşitliliği sağlayan olay da hangisidir? Konjugasyon. Dolayısıyla burada endosporun bir tanımı bizlere verilmemiş. Peki.
Bakterilerle ilgili olarak hangileri doğrudur arkadaşlar? Fotosentez yapan türleri vardır. Evet. Tüm türlerinde pilus adı verilen uzantılar bulunur. Şimdi düşünüyorum, pilus acaba tüm bakterilerde mi vardı yoksa bazılarında mı vardı arkadaşlar? Bazılarında vardı. O nedenle bu yanlış oluyor. Endospor oluşturan türleri vardır. Evet. Çekirdek zarı ve zarlı organelleri yoktur. O zaman cevabımız burada ne olacaktır? 1 ve 3 olur arkadaşlar. Evet. Hangileri heterotrof bir bakteri hücresinde görülmesi beklenmez? Hücre zarına sahip olma evet. Ribozoma sahip olma evet. Ama klorofil bulunduruyorsa zaten ototroftur. O zaman cevabımız yalnız 3 olur. Geçtik. Bir diğer sorumuz bakterilerin tümünde olayların hangilerini gerçekleştirecek enzimler ortak olarak bulunur? Bakterilerin tümünde. Hücre dışı sindirim hayır, parazitlerde gelişmemişti, hatırlayalım. Öyle değil mi? Ototrof da aynı şekilde. Çünkü onlar kendi içerisinde üretiyor zaten. İnorganik maddeden organik madde sentezi ototroflarda var. DNA işlenmesi ortak. RNA sentezi ortak. ATP sentezi ortak. O zaman cevabımız 3, 4, 5 olur. Zaten 3, 4, 5 de canlıların yine neydir? Ortak özellikleridir deriz. Bir bakteri hücresi bölünürken aşağıdakilerden hangisi gözlenmez? Sitoplazma bölünmesi var, DNA işlenmesi var, ATP lazım bu iş için ve protein sentezi var ama İ ipliği oluşmuyordu çünkü hücre iskeleti yoktur ki İ ipliğini oluşturan da biliyorsunuz aster demek İ ipliği. Orijinalde de asterdir ve mikrotübüllerden oluşuyordu ve mikrotübüller bakterilerde yoktu. Bakteriler yüksek sıcaklık, dondurucu soğuk vesaire gibi durumlarda endospor oluşturuyordu. Buna göre endospor halindeki bir bakteriyle ilgili olarak hangileri doğrudur? Normal bakteriye göre birim zamanda tükettiği ATP miktarı çok azdır. Evet, çünkü su kaybediyordu, metabolizma hızını düşürüyordu. Üreme ile ilgili genleri pasiftir. Doğru. Ortam şartlarına dayanma yeteneği yüksek mi? Yüksek arkadaşlar. Dolayısıyla her üçü burada cevabımız olur. Fotosentetik beslenen bütün bakteri türleri için hangisi ortak değildir? Bakalım. Işığa ihtiyaç duyma. Şimdi oksijen oluşturma. Şimdi fotosentez yaptığına göre ışığa ihtiyaç duyar. Ototrof beslenme evet. Enzim kullanma, nükleik asit. Şimdi oksijen açığa çıkarma ne demek? Bu ortak değil. Şimdi ne dedik? Hidrojen kaynağı olarak su kullanırsan hidrojenin yanındaki açığa çıkar. Yani oksijen çıkar. H2S kullanırsan S açığa çıkar. Sülfür. Hidrojen kullanırsan direkt hidrojen gazı H2 bir şey çıkmaz. O nedenle yani bütün fotosentez yapan bakteriler de oksijen gazı açığa çıkacak diye bir durum söz konusu değil. Cevabımız burada B şıkkı olur. Evet, klorofil taşıyan bakterilerin özelliklerinden değildir. İhtiyaç duyduğu organik besini dış ortamdan hazır alma. Hayır. Işık enerjisini kimyasal enerjiye çevirme. Evet. Karbondioksiti fotosentez aracılığıyla besin sentezini tüketme. Evet. O zaman yalnız bir özelliği değildir arkadaşlar. Hangisi bütün bakteride ortak gözlenen olaylardan birisidir? Şöyle biraz bekleyeyim, siz de bakın isterseniz.
Evet. Aerobik yani oksijenli solunum yapma ortak değil. Endospor ortak değil. Hastalık etkeni olma ortak değil. Patojen olma. Ototrof değil ama bölünerek bütün bakteriler nasıl çoğalır? Zaten başka alternatifi yok. Çoğalmak istiyorsa bölünmek zorundadır. Evet. Şeyi bitirdik arkadaşlar. Bakterileri. Şimdi ikinci bir aleme bakalım. Prokaryot ve bir hücreli canlılardır. Bakın burada çok önemli bir şeye değineceğim. Bir sistematikçi bugün tek hücreli prokaryot bir canlı bulsa, tamam mı? Keşfetse, yeni bir tür keşfetse neye koyacak? Ya bakteridir ya arkedir. Şimdi bak, bakterilerin de iki temel özelliği var. Prokaryot ve bir hücreli, tek hücreli. Arkelerin de özelliği var. Prokaryot ve tek hücreli. İyi de kardeşim o zaman niye biz bunlara ayrı ayrı bir aleme yerleştirmişiz, değil mi? Ayrı ayrı diyoruz. Bu da bakın karşımıza çıkabilecek soru kalıplarından birisi. İşte arkeleri bakterilerden ayıran özellikler veya bakterilerle arkelerin ortak özelliği gibi örnekler karşımıza çıkar. Okuyalım. Önceleri bakteriler içerisinde kabul edilen arkeler günümüzde hücre zarındaki yağlar. Var mı? Hücre zarında yağ vardı, hatırlayalım. Fosfolipitti ya. Fosfolipidin yapısı özellikle fosfolipitteki yağ asitlerinin farklılığından dolayı. Bir. Hücre duvarının farklılığından dolayı. Mesela bakterilerde peptidoglikan genellikle peptidoglikan yapılı bir hücre duvarı bulundururken biz arkelerde bazılarında hücre duvarı var diyoruz. Ama yapısı peptidoglikan değil. Ne denir? Pseudopeptidoglikan ya da yalancı peptidoglikan. Peptidoglikana benzeyen demek. Dolayısıyla hücre duvarlarının yapısı da yine nedir? Farklıdır. Ribozomal RNA'ları, ribozomun yapıları farklı arkadaşlar. Tamam mı? Gibi farklılıklardan dolayı almışız, bakterilerden ayırmışız. Önceden bakterilerin içerisinde incelenirdi bunlar. Bakterilerin içerisinde incelenirdi. Daha sonra bu gibi durumlardan, farklılığından dolayı bakterilerden ayrılıp ayrı bir alem olarak inceleniyor şu an. Peptidoglikan bulunmaz. İşte sahte peptidoglikan bulunur dedik. Mesela bakterilerde histon protein yoktu. Ama arkelere bakıyorsunuz, histon proteinlerinin olduğunu görüyorsunuz. Tamam mı? Ha bunun dışında arkadaşlar yine nedir? Çoğu özelliği aynıdır. İşte depo karbonhidratı glikojendir. Yine bakterilerde olduğu gibi plazmit oluşumu söz konusudur. Hatta konjugasyonla bunları birinden diğerine ne yapma söz konusudur? Aktarmada söz konusudur. Yine azot döngüsünde söyleyeceğiz. Çoğu oksijensiz solunum yapar. Azot döngüsünde vesaire işi yaparlar. Bilinen arkelerin çoğu kemosentetiktir arkadaşlar. Saprofit ve parazit türlerine rastlamıyoruz şu an için. Kemosentetiktir yani ototrof bir canlıdır. Ve hatta şunu söyleyelim. Bir canlının senin vücudundan beslenmesinin temel amacı nedir? Sindirim sisteminin gelişmesi ya da sistem dediğimiz sindirim enzimlerinin gelişmemesi.
Kardeşim o zaman ototrofsa, kendi besinini üretiyorsa, organik maddeyi hücre içinde üretiyorsa niye sana ihtiyaç duysun ki? O nedenle çok mantıklı gelmiyor. Ne mantıklı gelmiyor? Ototrof bir bakterinin parazit olması, değil mi? Ototrof bir bakterinin parazit olması insana çok da mantıklı gelmiyor. Öyle de değil zaten. Şimdi peki bir diğer farkımız daha var. Saprofit denildiği zaman karşılığına bir kelime yazarım. Ekstrem. Ne demek istiyorum? Ekstrem koşullarda yaşar bunlar. Jeotermal kaynaklardan yanardağ bacalarının, kraterlerin etrafına, derin deniz termal çukurlarından tuz göllerine, yüksek asit ve bazik özelliğe sahip sular. Bakın son derece zorlayıcı şartlarda bunlar karşımıza çıkıyor. Ekstrem koşullarda. Hocam niye böyle bir hani manyaklık yapıyor diyebiliriz ama rekabet yok. Yani böyle bir yerde yaşama şansın varsa, örnek veriyorum Tuz Gölü'nün etrafında ormanlık bir alan yok. Dolayısıyla orada yetişebiliyorsa bir bitki, rekabet edecek bir durum söz konusu değil. Yani bütün alan onun, bundan daha iyisi yoktur gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Bu da yine önemli bir özellik olarak karşımıza çıkar. Evet, devam edelim. Şimdi bunu da işte biz arkelerde yaşadıkları yerlere göre sınıflandırıyoruz. Yaşadıkları yerlere göre sınıflandırıyoruz. Mesela neye göre? İşte metajonezler var. Bataklıklarda metan gazı üretir bunlar. Bak mesela başka nerede işte özellikle otçul bakteri, otçul hayvanların, inek gibi bunların bağırsaklarında. Bunlar buralarda yaşar. Tamam mı? Metan gazı üretirler. Termofiller var. Tamam mı? Termofiller aşırı sıcak ortamda yaşarlar. Mesela düşünebiliyor musunuz? Bizlerde enzimin optimum sıcaklığı 36,5'tur. Ama bir termofilin, yani yüksek sıcaklıkta yaşayabilen bir arkenin ki enzimin optimum sıcaklığı 85 derece. Sen de ortalama ne diyoruz biz sorularda? 55 derecenin üzerinde denatüre olduğunu kabul ediyoruz. Ama bunlar da hepsinde değil tabii ki. Yüksek sıcaklığa dayanıklı olan enzimlerine baktığınız zaman bir kısmının 185 derece. O nedenle zaten uzay sanayinde aşırı soğuğa dayanıklı, aşırı sıcağa dayanıklı eğer enzim falan yapılacaksa bu daha çok kimlerden elde ediliyor? Arkelerden elde ediliyor. Halofiller aşırı tuzlu ortamlarda, bakın Tuz Gölü'nde mesela. Tuz Gölü'nde yaşayan bir balık yok. Çünkü hücre zarından madde alışverişini hatırlayalım arkadaşlar. Hipertonik bir çözelti. Yani bir canlıyı sen tuz gölüne at, turşu olur. Öyle değil mi? Su kaybeder, büzülür. Ama bunlar dayanabiliyor buna. Tamam mı? Soğuk seven arkeler var. Psikrofil deriz bunlara da. Ve donma noktasına yakın yerlerde ne yapabilirler? Yaşayabilirler arkadaşlar.
Peki arkelerle bu. Yani çok uzun bir konu değil arkadaşlar. Arkeler bakterilerin yaşayamadıkları zor ortamlarda yaşarlar. Bu canlılardan elde edilen enzimler yüksek ısı ve zehirlere karşı dirençlidir arkadaşlar. Arkelerden elde edilen enzimlerle işte pis suların temizlenmesi, ne bileyim mesela işte tankerler delindi ya da gemi kaza yaptı, deniz yüzeyine ham petrol dağıldı. Bunların biyolojik temizlenmesinde. Genetik mühendisliğinde kullanılıyor. Yüksek sıcak ısıya dayanıklı işte enzimlerin elde edilmesinde, DNA'ların çoğaltılmasında kullanılıyor. Ve tabii metan üreten arkelerde olduğu için özellikle biyogaz üretiminde kullanılıyor. İşte çöplüklerden artık biliyorsunuz biyogaz üretimi söz konusu, buralarda kullanılabiliyor. Ayrıca altının saflaştırması gibi durumlarda rahatlıkla kullanılabiliyor diyelim arkadaşlar. Evet, örneklerimize bir bakalım isterseniz. Ne demek? Hangisi arkelerde görülmez? Zarlı organel bulundurmaya rastlamıyoruz arkadaşlar. Çünkü prokaryottur. Sıkıntımız yok burada. Cevabımız C olur. Hemen şuna bakalım. Hangisi? Mesela halofiller aşırı tuzlu ortamda yaşar. Doğru. Psikrofilik arkeler sıcaklığın 5 derece altında. Evet. Metajenik arkeler otçul memelerin sindirim kanalında yaşar. Evet. Ve biraz önce söyledik, metan gaz üretiyorlardı. Termofilik arkeler zorunlu anaerobtur. Termofilik arkeler zorunlu anaerobtur. Böyle bir şey arkadaşlar söyleyemiyoruz. Dolayısıyla 1, 2, 3 doğru. Dördüncüsü ise yanlış olarak karşımıza çıkar. Evet. Bakterilerde olan bakın klasik bir soru kalıbımızdı. Bu her zaman karşımıza çıkabilir arkadaşlar. İşte bakteriler önceden, arkeler önceden bakterilerin içerisinde olduğu için ne var bir? Ortak özellikleri veya farkları. Bakın örneğe bakalım. Bakterilere ait olan özelliklerin hangileri arkealarda da karşımıza çıkıyor? Prokaryot hücre yapısına sahip olma. Evet. Tek hücreli olma. Evet. Peptidoglikon yapılı hücre çeperi. Hayır. Arkelerde yok. Ribozom organeline sahip olma. Evet. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 4 şeklinde olacaktır. Evet. Arkelerle ilgili hangileri doğrudur? Halkasal DNA yapısına sahiptir. Evet. Orada sıkıntımız yok. Ama histon vardı, hatırlayalım. Kemosentetik türleri vardır. Evet. Fotoheterotrof beslenen türleri vardır. Hadi buyur. Şimdi fotoheterotrof ne demek? Önce fotoototrofa bir bakalım. Fotoototrof. Fotoototrof ışık enerjisinden ATP üretip bu ATP'yi de inorganik maddeden organik madde yapımında kullanan demektir. Bakın. Işık enerjisinden ATP üretip ışık enerjisini soğuran pigmentleri vardır klorofil gibi. Buradan ATP üretir ve bu ATP'yi de inorganik maddeden organik madde yapımında kullanır. Yani diğer metabolik faaliyetlerde kullanmaz. Umarım anlaşıldı. Peki. Fotoheterotrof ne? Fotoheterotrof ise ışık enerjisini absorbe eden pigmentleri var.
ATP üretir. Ama bu ürettiği ATP'yi inorganik maddeden organik madde yapımında kullanmaz. Başka işlerde kullanır. O zaman inorganik maddeden organik madde yapamıyor hocam fotoheterotroflar. Evet, yapamadığı için besinlerini dışarıdan alıyor. Bu nedenle heterotrof. Ama ışık enerjisini de ATP enerjisine çeviren pigment sistemi olduğu için foto kelimesini kullanıyoruz. Bu nedenle buna fotoheterotrof diyoruz ve arkelerde bununla ilgili türler vardır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız E olur. Arkelerle ilgili hangisi yanlıştır? Plazmit adını verilen küçük halkasal DNA taşırlar. Evet. Mitokondrilerle oksijen solunum yaparlar. Bakın bu yanlış. Niye? Çünkü arkelerde biz neye rastlamıyoruz? Mitokondrilere rastlamıyoruz arkadaşlar. Evet. Bakterilerde gözlenen özelliklerden hangileri arkelerde de karşımıza çıkıyor? Mutasyona uğrayabilme. Bu canlıların ortak özelliği zaten. Protein sentezleme. Evet. Çoğalabilme, aktif taşıma. Hangileri arkelerde de gözlenir? Aslında dikkat ederseniz bu dördü de zaten canlıların ortak özelliği. Öyle değil mi? Cevabımız burada ne olacaktır? Edirne olacaktır arkadaşlar. Evet. Şu an bakın bakteri ve arkeleri arkadaşlar bitirmiş olduk.